Hocam yeni açılan bölümler, ondan sonra öğrenci sayısındaki artış, idari ve akademik personel sayısındaki artış. Bunlara baktığımız zaman son yani sizin döneminizde kabuğunu kırmaya çalışan, bir üst sınıfa geçmeye çalışan bir Siirt Üniversitesi ile karşılaşıyoruz. Ben bu bağlamda şey de sormak isterim. Mesela yeni, özellikle üzerine çok hassas bir şekilde durduğunuz bir konu var. O da uluslararasılaşma çalışması. Biraz bundan bahseder misiniz? Nedir bu uluslararasılaşma çalışmaları? Bir de yabancı uyruklu öğrencilerin sayısı ne kadar?
Evet, e, üniversitemiz iki bin on iki Eylül'de e, yönetimini devraldığımızda uluslararasılaşma noktasında e, bir varlık gösterememiş üniversite durumundaydı. E, gö-, görev e, süremizin özellikle ilk iki yılında az önce bahsettiğim akademik birimleri hızlı bir şekilde kurmak suretiyle öncelikle daha farklı ana bilim dallarında ve e, bölümlerle üniversitemizin hizmet alanını genişlettik. Buna bağlı olarak uluslararasılaşma programı da gelişme gösterdi. E, iki yıldır farklı ülkelerde sekiz e, uluslararası e, tanıtım fuarında Siirt Üniversitesi stand açtı ve orada kendisini tanıtma fırsatı buldu. Ve iki bin on dört iki bin on beş yılında yüz on beş öğrenciyle uluslararası e, düzeyde yabancı uyruklu öğrenci alımı gerçekleşti. Bunlar altı farklı ülkeden öğrenciler, ağırlıklı Türkmenistan ve Suriye olmak üzere e, Kazakistan, Pakistan, Filistin e, gibi e, ülkelerden öğrencilerimiz mevcuttur. Hedefimiz tabii bu öğrenci sayımızı şu an mevcut e, toplam öğrenci sayımızın yüzde yirmilerine kadar çekmek. Bunu gerçekleştirebileceğimizi umuyoruz. Zira önümüzdeki e, yıl e, bizim Ö S Y M kılavuzunda üç bin olan yurt içi öğrenci kontenjanlarımızın yüzde ellisi kadar, yani bin beş yüz öğrenci kontenjanı olarak e, YÖK'e bildirdiğimiz yabancı uyruklu öğrenci talebimiz var. E, üniversitemiz şu an hızlı bir şekilde bu uluslararası tanıtım fuarlarına katılmayı sürdürmektedir. Ve burada e, güçlü bir uluslararası ilişkiler birimi e, oluşturduk. E, bir rektör yardımcımız tamamen bu uluslararası e, ilişkiler birimiyle ilgilenmektedir.
E, ve burada insan kaynakları, fiziki alan oluşturma noktasında e, hızlı çalışmalar içerisine girdik. Bunun çerçevesinde e, yabancı uyruklu öğretim üyelerimizden de daha fazla yararlanmak suretiyle özellikle hedeflediğimiz e, coğrafyalar olan Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Kafkasya bölgesinden bölgemize, üniversitemize, ilimize daha fazla öğrenci ve öğretim üyesi e, gelmesi doğrultusunda planlama, planlamalarımızı yaptık. Bunun yanında Türkçe Öğretim Merkezi olarak bir merkez kurduk, TÖMER. Bu TÖMER'de şu an bu yıl aldığımız yabancı uyruklu öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu Türkçe öğrenme süreci içerisine girdi. Ve biz önümüzdeki yıllar için uluslararası yapılan bir sınav süreci, eleme sınavı süreci, geçmişte YÖS olarak bilinen sınavın bir benzerini biz farklı ülkelerde yapmak suretiyle üniversitemize gelecek e, e, yabancı uyruklu öğrencileri seçme gibi bir e, e, süreci de başlatacağız.